Evet, çekirdeğimiz oldu arkadaşlar. Bakın, çekirdeğimiz servise hazır. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda şöyle görmüş olduğunuz gibi çekirdek tamam tarladan gelmiş, tamamen şöyle tarladan gelmiş ve bunu evde e, fırında pişireceğiz. Önce tuzlayacağız. Evde çekirdek hazırlamasını gösteriyoruz. Şöyle çay bardağımıza şöyle bir, iki, üç kaşık tuz koydum. Şöyle bir tane çay kaşığı alalım. Bir bardağa yakın suyu doldurduk. Evet, iyicene karıştırıyoruz ki tuzlarımız erisin. Bardakta tuz kalmasını istemiyorum. Evet. Çekirdeğimiz tepsinin tuzlu suyumuzu tepsiye boşalttık. Evet. Şimdi bir kaşık yardımıyla çok iyi bir şekilde karıştırıyoruz ve yani bu tuzumuzun, tuzlu suyun bütün çekirdeğe ulaşmasını sağlıyoruz. Çünkü bir tarafının tuzlu, bir tarafının sade olmasını istemiyorum. Çekirdeğim tamamen organik tarladan geldi ve çiğ bir çekirdek. Bunun tabii ki çekirdeği çiğ tüketemediğimiz için bunun çıtırlaşması gerekiyor. Çıtırlaşırken de ağzımıza biraz tuzlu hissetmek istiyoruz. Bunun için de tuzlu suyla çok iyi bir şekilde şöyle görüyorsunuz ıslaklığını da. Evet, çok iyi bir şekilde karıştırdık. Şöyle eşit bir miktarda da yayalım. Fırına süreceğiz. Bunu ara ara karıştıracağız. Her tarafın eşit pişmesi için karıştırmak şart. Böyle fırına koyup kendiliğine bırakmak yok tabii ki. Evet, fırınımıza koyuyoruz. Fırınımız maksimumda.
Evet. Evet, çekirdeğimiz şu anda pişiyor. Pişmeye. Evet, ara ara çekirdeğimizi karıştırıyoruz. Çekirdeğimiz sıcak. Çok daha ısınmamış, yani çok sıcak değil fırın. Evet. Tekrardan söyleyeyim fırına.